Herkese selamlar. Arsa macerama kaldığım yerden devam ediyorum ben. İlk videoda neler yaptık? Çatalca Subaşı köyüne gittik. Arsayı yakından gördük. 257 parsel olduğunu öğrendik. Şenel Bey'le tanıştık. Teknik detaylara değindik. Hatta fiyata da değindik o videoda. Tabii ki arsa satın alma kısmında başka detaylar da var öğrenmemiz gereken biliyorsunuz. Alış satış kısmı var. Bunu da öğrenmek için Greenlife projesinin yürütüldüğü Arsa Go'ya geldim. Şu anda Arsa Go'dayız arkadaşlar. Şimdi hadi gelin Arsa Go'ya doğru ilerleyelim. Bütün detayları öğrenelim. Merhabalar, iyi günler, hoş bulduk. Ben Greenlife projesinden bir parsel beğendim. Alıcıyım. <laughs> Bununla ilgili, prosedürlerle ilgili kimle görüşebilirim acaba? Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Nuri Bey. Şimdi Nuri Bey, ben tabii ki bir soru listesi yaptım. Tatam! <laughs> Yalnız buraya siz hatırlar mısınız? Yapmış mıydınız hiç bilmiyorum ama genelde kopya için konulurdu.
Kesinlikle.
Eyvah.
Yapmayan öğrenci yoktur.
<laughs> Ortaokul, lise, üniversite.
Evet, evet maalesef.
<laughs> Neyse, aramızda kalsın lütfen. Şimdi Arsa Go'yu merak ediyorum ben. Green Life'den bir arsa satın almak için beni Arsa Go'ya yönlendirdi Şenel Bey.
Evet.
Buraya gelmem gerektiğini söyledi. Burada neler yapıyorsunuz? Arsa Go neler yapıyor? Sadece Green Life'da arsa mı satıyorsunuz?
Arsago neler yapar? Arsago bu pandemiyle birlikte tetiklenen eve kapanma olaylarında Arsago ailesi olarak biz insanlara daha kaliteli, insanın özü olan toprağa dönüş sebebini biraz daha ortaya çıkartmak istedik. İnsanlara daha rahat, daha doğal, doğayla iç içe bir yaşam, binaların arasına sıkışmış kalmış insanları daha huzurlu bir ortama çekmek istedik. Biliyorsunuz günümüzde daire fiyatları çok yükseldiği için insanların alım kapasitesi bunlara ulaşmayabiliyor. Ama günümüz Türkiye'sinde maddi durumu orta da olsa, düşük de olsa her insan bir küçük birikimleri vardır. Biz bu birikimlerle insanların huzurlu olabileceği bir ortam oluşturmayı istiyoruz. Küçük meblağlar da olsa insan kendi malı olup üzerinden kimsenin kovamayacağı, huzur içinde yaşayacağı bir toprak parçası istiyor. Toprak her şeyden kıymetli biliyorsunuz. O yüzden de ilk çağlarda olduğu gibi insanın yerleşik hayata geçmemiz bizim toprakla oldu.
Ve tekrar toprağa dönüş olsun ki gelecek nesillerimize toprağın değerini anlatalım, aktaralım. Bunları bilsinler istiyoruz.
Buradaki kooperatif sistemini öğrenmek istiyorum. Açıkçası benim bu arsaya dair aklımdaki en büyük soru işareti bu.
Sadece sizin değil, genel alıcı kitlesinin de aklına takılan sorularının en büyüğünde bu kooperatif sistemi var. Kooperatif sistemi geçmişte çok sıkıntılı dönemler yaşamış ama artık yeni yasalarla birlikte kooperatif sistemi bir şirket tarzında düşünün ki bu şirketin en başında, tepesinde işleyiş mekanizmasında devlet kontrolü var. Her genel kurul toplantısında devlet bir tane komiser atar. Müfettiş gelir. Her toplantıya da o komiser, müfettiş katılır. Bütün genel kurul kararları onun onayından geçer. Yani hiç aklınızın takılacağı bir sıkıntı yok. Gayet devlet mekanizmasıyla işleyen, huzurla alabileceğiniz, güven duyacağınız bir sistemdir kooperatif sistemi. Bu kooperatif sisteminde de bizim Green Life projemize uyguladığımız bir sistem. Green Life projesini gittiğiniz yerinde gördünüz sanırım.
Evet.
257 paylı ortaklı bir kooperatifimiz var. Burada 257 böldüğümüz kooperatifin üzerine kayıtlı, tapusu kooperatifin üzerine olan bir arazi. Arazinin üzerinde istediğiniz lokasyonu siz seçiyorsunuz. O lokasyonun kullanım hakkını size muvaffakatnameyle imzalatıyoruz. Aynı şekilde diğer alıcılar da aynı şeyde muvaffakatname imzalıyorlar. Bu şekilde herkes kendi payına razı olup kendi payı üzerinde ekip biçme, isterse hobi bahçesi, tiny house hayatı sürebiliyor. Hatta ve hatta kendi sınırlarınız içinde kendinize ait çit çekebiliyorsunuz. Biz genel olarak zaten arazinin komple etrafını 51 nokta küsür dönümlük araziyi tel örgüyle çeviriyoruz. 24 saat güvenlik mekanizmasını sağlıyoruz arazide. Hiçbir şekilde kendi tiny house'unuz olsun, oraya bırakacağınız masalar, sandalye, eşyalarınız olsun. Güvenlik açısından hiç aklınızda kalacak bir durum yok. Döndüğünüzde bir hafta, bir ay sonra dönseniz dahi geldiğinizde nasıl bıraktıysanız öyle alabiliyorsunuz.
Peki ben arsamı aldıktan sonra başka birisine devredebilecek miyim, satabilecek miyim? Çünkü açıkçası aklımda böyle bir şey de yok değil. Yani olabilir de. Şimdi hem oradan bir tane arsam olsun istiyorum. Tiny house yaşamını yaşayayım, videolaştırayım. Orada güzel bir çevrem olsun, komşularım olsun istiyorum açıkçası. Bana da çok cazip geliyor kesinlikle. Hem de aynı zamanda bir de yatırımlık da düşünmüyor değilim. Çünkü fiyat çok cazip.
Şimdi bakın, öncelikle şunu belirtmek isterim. Siz direkt arazi almıyorsunuz. Kooperatiften pay hisse alıyorsunuz. O pay oranında da kooperatifin üzerine kayıtlı ne kadar mülk varsa onu eşit oranda her alan kişide olduğu gibi siz de hissedar ve ortak oluyorsunuz. Ortak olduğunuz için yani satmayı düşünüyorum dediniz, satabilir miyim? Tabii ki satabilirsiniz. Burada ben artık bu sistemden çıkmak istiyorum, sıkıldım dediğiniz takdirde sizin tercih ettiğiniz birisi kooperatif genel kuruluna sunularak devir teslimi kooperatifin de onayıyla yapılabilir. İstediğiniz zaman, istediğiniz bedelle alıcısını razı ettiğiniz takdirde başka birisine devredebilirsiniz. Siz araziyi yalın halde alıp üzerine tiny house yerleştirip kendiniz gerekli masrafları yaptıktan sonra kendi yaptığınız masrafları da üzerine katarak başka bir alıcıya devredebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Sadece kooperatifin genel kurul kararlarıyla hareket etmeniz lazım. Orada da zaten kooperatife bilgi veriyorsunuz. Ben şu şahsa devretmek istiyorum hakkımı. Orada da nasıl şu anki devralıyorsunuz başka bir ortaktan. Aynı şekilde siz de başka bir ortağa, yeni bir ortak oluyor artık. Ona devrini yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok.
Kooperatif sisteminin arsa sahibine herhangi bir avantajı var mı?
Kooperatif sistemin tabii ki avantajları var. Şöyle söyleyeyim. Yani kooperatif bir şirket gibi düşünün. Kooperatif illaki oradaki o mülkte sahip olacak diye bir şey yok. Daha sonra hani kooperatif üyeleri sizler oturup bir karar aldığınız zaman %51'lik oranınız oyu sağladığınız takdirde aidat gelirlerini yükseltip daha sonra başka arazileri de alabilirsiniz kooperatif ortakları olarak. Başka bölgelerden de arazi alabilirsiniz. Aynı kooperatifin malı olur. Her aldığınız yeni kooperatif üzerine yeni gayrimenkul otomatikman eşit hisse oranında bütün kooperatif ortaklarına eşit oranda dağıtımı yapılır. Hepsinden de sizin pay ve ortaklığınız mevcut olur.
Siz bu Greenlife projesindeki arsaların da fiyatı hakkında herhangi bir artış öngörüyor musunuz?
Tabii ki Türkiye'de her şey biliyorsunuz yaşadığımız ortam itibariyle gün geçtikçe artış sağlıyor. Ki Türkiye'nin makus tarihi zaten gayrimenkul hiçbir zaman çıktığı fiyattan geriye gelmez. Mesela bizim Çanakkale'de sattığımız projeler var. Bugün mesela Çanakkale'deki sattığımız arazilere dahi bugün itibariyle %5 zam geldi. Gün geçtikçe zaten her zaman zam görüyoruz. Aynı zamanda arazinin, toprağın fabrikası yok. Binanın bir modeli var, bir tarihi var, yapılış tarihi var, üretimi var. Yeni bina yapılabiliyor. Yıkılıp yapılıyor. Ama arazinin fabrikası yok. Arazinin sınırı belli. Toprak alan bugüne kadar hiçbir kimse zarar etmemiştir. Bunu zaten izleyicileriniz de takdir edecektir. Topraktan her zaman her alan kazanır. Ki nitekim zaten şu anda insan, ben her zaman felsefe olarak da biz bunu gidiyoruz. Alan her zaman kazanıyor, satan kaybediyor.
Şimdi Nuri Bey, bir de ben arsa alıcısı olarak arsayı alırken bana ne gibi evraklar veriyorsunuz? Ben ne gibi evraklar imzalayacağım? Bunları da öğrenmek istiyorum tabii ki. Nasıl bir satış yapılıyor?
Tabii ki. Yani şimdi öncelikle zaten dediğim gibi sizin her şeyden önce araziye gidip lokasyonunu seçip sizin oradan beğenmiş olmanız lazım. Sonuçta içinize huzur sinerek yaşayacağınız yer size ait, siz kendiniz tercih edeceksiniz. Bu tercihi gerçekleştirdikten sonra gerisi teferruat. Herkes burada takılıyor ama öyle bir sıkıntı yok. Siz beğendikten sonra hepsi sistem işliyor. Çok kolay. Öyle bir herhangi bir zorluğu yok. Öncelikle zaten hani kooperatifin istediği noter devir sözleşmemiz olacak. Noter devir sözleşmemizi yaptıktan sonra siz kooperatiften hisseyi kimden devralıyorsunuz? Aslında bu sizin ilk başta sorduğunuz soru. Hani Devredebilir miyim, satabilir miyim hakkımı dediğinizin bir neticesi.
Evet.
Aynı buna da cevap olacak. Şu anda size devreden arkadaş kimse o devreden arkadaş gibi siz de bu sözleşmede imzalayacaksınız. Devralan ve devreden kişi, hisse devrini yapan kişiye sözleşmeleri imzalatıyoruz.
Okey, şimdi anladım. Ben de tamamdır. Ben de başkasına satmayı düşündüm ya. Ben de yine öyle birisinden alıyorum aslında.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Aslında yani sorunuza bir nevi cevap oluyor.
Evet.
İstediğiniz gibi satabilirsiniz.
Bu elden ele satılabilen bir şey.
Tabii ki hisse oranında hisse ne kadarsa o oranda satılabilir.
Kooperatif arsa.
Tabii size satan kişinin de hissesi ne kadarsa o oranda satabilir. Tabii bunu derken bir hisse almanız, bir ortaklık payı almanız diye bir zorunluluğunuz yok. İsterseniz 10 pay da alabilirsiniz. 20 pay da alabilirsiniz ki nitekim böyle alan müşterilerimiz de var. Daha geniş arazi olsun isteyip daha huzurlu bir ortam yaratmak için kendine bunları düşünüp daha hisse payını artırıp hem yatırım hem kar amaçlı hem de arazisini geniş görmek isteyen insanlar var. O şekilde istediğiniz pay oranında devredecek kişiden alabiliyorsunuz. Zaten burada sözleşmelerde bir siz imza atıyorsunuz devraldığınıza dair. Bir de size devreden şahıs imza atıyor sözleşmesine. Bunlar zaten genel kurul dedik ya, genel kurul çağrısı yapıldığında genel kurulda bunlar kooperatifin dosyasına konuyor, işleniyor. Otomatikman siz yeni üye numarası kaçsa kooperatifin o numaralı ortak hissedarı oluyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor. Size bunları imzalatırken bunun yanında bir de genel kurula davet çağrısı imzalatıyoruz. Daha sonraki toplantılarda bunlar size noter aracılığıyla iadeli taahhütlü olarak yönlendirilecektir. Kooperatifimizin danışmanları ve muhasebecileri de vardır. Kooperatifle ilgili herhangi bir soruda direkt ulaşıp kendisine hissedar ve ortak olarak istediğiniz soruyu alabilir, cevabını alabilirsiniz, soruyu yöneltebilirsiniz. Onlardan yani hiçbir kafanıza sakınca, düşünce olmasın. Aynı zamanda genel kurula davet çağrısını yaptığımız zaman mesela bu kooperatif için ayın 26'sında genel kurul davet çağrısı var. Şu anda aldığınızda bunu size imzalatıyoruz. Bu tebliği de yapmış oluyoruz. 26'sında sizleri de genel kurulumuza bekliyoruz. Oradaki zaten kararlara, oradaki toplantıya, orada katılacak devlet komiserine, memuruna hem kendi gözünüzle iştirak etmiş oluyorsunuz hem de alınan kararlara siz de bir ortak oluyorsunuz. Daha sonra da arazinin üzerinizde neler yapacaksınız? Bizim yapacaklarımız, sizin yapabilecekleriniz. Bunlara da eş şekilde diğer kooperatif üyelerinin, oradan diğer almış ailelerin birbirlerini rahatsız etmemesi adına, birbirlerine saygı çerçevesinde ilerlemesi adına imzalattığımız bir sözleşme var. Biz içine neler yapacağız burada, siz neler yapabilirsiniz? Biliyorsunuz bizim arazilerimiz O2 ruhsatlı, kayıtlı, çeker karavan tarzı üzerine bina yapmadan kullanabileceğimiz tarzda tiny house modellerine izin veriyoruz. Zaten getireceğiniz şeyi kooperatif yönetim kuruluna sunduğunuz takdirde size onay verilecektir. Herhangi bir sakıncası yoktur. En son olarak da size muvaffakatname imzalatıyoruz. O kullanacağınız parseli kaç numaraysa başkasınınkini kullanmaması, kimse kimseyi rahatsız etmemesi adına bir muvaffakatname, orası size ait olduğuna dair. Herkes de bunu aldığımız için herkes kendi parselini orada kendi seçtiği lokasyonu kullanma hakkına sahip oluyor.
Nuri Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu güzel değerli bilgiler için.
Rica ederim efendim.
Hem birinci videoda Şenel Bey hem de siz ikinci video olarak benim kafamdaki soru işaretlerinin %99'una diyebilirim cevap verdiniz. %1'i bırakıyorum çünkü şu anda aklıma gelmeyen bir soru var mıdır diye ya da önümüzdeki günlerde böyle bir soru oluşur mu diye onu öylece bıraktım. Bunun sonrasında artık bana düşen devralmak ve arsama artık bir takım işlerimi, işte bahçe işlemlerimi, tiny house'umu getirip koymak kalıyor. Tabii bunun öncesinde de o işte su, elektrik, pis su gideri gibi teknik kısımların bitmesini beklemek kalıyor bana.
Tabii ki. Onu da zaten biz süre olarak Haziran ayı gibi öngörüyoruz.
Hı hı.
Haziran ayı gibi teslimlerimize başlayacağız. Şu anda satışlarımız devam ediyor. Haziran ayı gibi de teslimimizi yapacağız. Ölçerek herkesin beğendiği lokasyonu kendine teslim edeceğiz.
Hı hı.
Gerisi sizde. Biz genel çalışmalarımızı yapacağız. Daha az önce bahsettiğim gibi sözleşmede zaten yapacaklarımızı göreceksiniz.
Hı hı.
Geri kalan iç mimari, iç tasarım diyeyim size. Onlar size ait. Kendi alanınızı ahşap çitle çevirebilirsiniz.
Hı hı.
Ağaçlar ladindir, kayısıdır, şeftalidir. Bunları ekip dikmek sizlere ait.
İlk videoda da şeftali ağacı dikmek isteğimden bahsetmiştim.
Öyle tam böyle denk gelmiş o zaman.
<laughs> Denk geldi, evet.
Ayrıca sorularınız için %99 dediniz ya, ne zaman isterseniz bizler buradayız. Gece gündüz her türlü sorunuzu bize yöneltebilirsiniz. Sizin izleyicilerinizden gelecek soruları da lütfen bize iletin. Biz gerekli cevabı verelim. Elimizden geldiği kadar insanların huzurlu bir şekilde yaşamasına, gönlü rahat ederek gelip kooperatif üye olarak hobi bahçelerini alıp hayallerini gerçekleştirmelerine vesile olalım.
Süper. Nuri Bey duydunuz. Yorum kısmına mutlaka ki bu konuyla ilgili arsa dünyasına dair bütün sorularınızı yazın. Bu projeyle ilgili sorularınızı mutlaka yazmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine DM kısmından da sorularınızı yöneltebilirsiniz. Yani her yerden sorun bana. Ben mutlaka ki kendilerine iletirim. Hatta siz kendiniz de benim yorumlar kısmıma ulaşıp oradan da cevap verebilirsiniz dilerseniz.
Tabii ki elimizden geldiği kadar.
Peki ArsaGo'nun yeni projeleri olacak mı? Köyüm İstanbul'u biliyoruz, Green Life'ı biliyoruz.
Kesinlikle. Evet. Rotam Arnavutköy var. Villa projelerimiz var. Çanakkale'de arazi projelerimiz var. Nasip olursa yaz aylarında böyle Sapanca Gölü kenarlarında böyle ahşap ev tarzı bir şeyler düşünüyoruz.
Aa, cidden mi? Sapanca'ya da giriyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Bunun yanında İzmir'de bir yaylada, güzel bir yaylada yine hobi bahçesi projemiz var İzmirli halklar için.
<laughs> Onu duymuştum. O da beni heyecanlandırdı.
Kesinlikle.
Ege.
Akdeniz tarafında da bir şeyler düşünüyoruz.
Oo, harika.
Yani bizde projeler bitmeyecek. Yani toprakla zaten insanoğlunun bağı hiçbir zaman kesilmez. Toprakla bu bağ devam ettiği sürece biz de insanların huzurlu olacağı ortamlar yaratmaya, oluşturmaya devam edeceğiz.
Süper. Çok teşekkür ediyorum videoma konuk olduğunuz için, bizi bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz. İnsanları aydınlatmamıza yardımcı olduğunuz için Bizler çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza çok sağlık.
Teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik ama maceramızın tabii ki sonuna gelmedik. Şu anda henüz ikinci videodayız. Diğer videoda da bahsettiğim gibi, hatta bu videonun başında da bahsettiğim gibi ben size serüvenimi bir değil, iki değil, üç değil, dört değil birçok video doğrultusunda göstereceğim. Serüvenime, bu macerama ortak olacaksınız inşallah. İzlemeye devam edin videolarımı. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.